Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz üzere size arabamdan sesleniyorum. Kargoya geldim. Gönderilecek bir kargom var. Ama ne kargo, ne hikayeler, ne maceralar. Önce aslında bu videonun başını izleyin. Ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Alo.
Alo abi, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi, nasıl olsun? Çalışmaya devam.
Güzel.
Nerelerdesin?
Ben ne yapayım, evde. Tam video çekecektim, sen aradın.
Evde. Hadi ya, keyifler çıtırında.
Evet. Evet güzel. Senden ne haber?
İyi, ne yapayım? Ya ben seni şey için aradım. Bana bir telefon lazım. Tabii ki iPhone lazım.
Telefon lazım, iPhone lazım. Ne? Kaç?
12 Pro Max 256 GB.
Pro Max 256 GB.
Evet.
Okey. Çift simli mi, normal mi?
Çift simli olursa daha iyi.
Çift simli. Okey.
Evet.
Tamam.
Çin'e gidecek misin yakın zamanda?
Çin'e gideriz telefon istiyorsan.
İyi. <laughs> İstiyorum.
İyi, o zaman Hong Kong'dan alalım sana bir tane.
Vallahi çok sevinirim.
İyi, okey. O zaman kapat telefonu, ben gidiyorum Hong Kong'a.
Tamam, dönünce haber ver.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay. O zaman Hong Kong'a gidiyoruz. Ama bir dakika şimdi. Öyle eskisi gibi gidilmiyor şimdi oralara. Malum biliyorsunuz pandemiden dolayı bütün ülkeler PCR testi olsun, efendime söyleyeyim şimdi biliyorsunuz yeni bu aşılamalardan sonra aşı karnesi olsun falan bir sürü prosedür istiyorlar. Daha doğrusu bir sürü prosedürden geçiriyorlar insanları. Gittiğiniz ülke zaten PCR istiyor. Aynı zamanda gittiğiniz ülkeye iner inmez de PCR testi yapılıyor. Hong Kong da bunlardan biri. Evet, pandemi biliyorsunuz o kıtada başladı ama şu an en az vakanın olduğu yerlerden biri Hong Kong. Şimdi öncelikle işler şöyle işliyor arkadaşlar. Burada bir PCR testi oluyorsunuz. Aldığınız PCR testi sonucuyla uçağa biniyorsunuz. Hong Kong'a indiğiniz zaman Hong Kong hükümeti size daha havalimanında bir PCR testi daha yapıyor. Havalimanını devasa bir PCR testi merkezine dönüştürmüşler. Daha alandan çıkmadan uçaktan iner inmez sizi sıraya alıyorlar ve bölmüş oldukları bölmelerde size PCR testi yapıyorlar. Bundan sonra PCR testiniz negatif çıktığında, bu da bitmiyor tabii ki de. Öncelikle istediğiniz otele gidemiyorsunuz. Hükümetin belirlemiş olduğu otellerde 6 gün ya da 7 gün olmak üzere bir karantina dönemi geçiriyorsunuz. Bu karantina dönemini bitirdikten sonra ülkede rahatça gezebiliyorsunuz. Ama şöyle de bir şey var. Oldu ki burada negatif çıktınız. Tabii ki de her yerde PCR testi ayrı sonuçlar verebiliyor. Oldu ki bu ülkede negatif çıktınız. Hong Kong'a gittiğinizde pozitif çıkma ihtimaliniz var.
Oldu ki pozitif çıkarsa ne oluyor? Arkadaşlar, Hong Kong'un dışında Disneyland eğlence parkı bulunuyor. Biliyorsunuz bu meşhur Disneyland var ya. İşte onun bir tanesi de Hong Kong'da var. Bu Disneyland'ın içine devasa bir konteyner karantina merkezi kurmuşlar. Oldu ki pozitif çıkarsanız sizi hemen bu karantina merkezine alıyorlar ve konteynerda 2 haftanızı geçiriyorsunuz. Burada gittiğiniz vakit 2 gün ya da 3 günde bir sürekli düzenli olarak PCR testine tabi tutuluyorsunuz. Oldu ki negatif çıktınız, tabii ki de karantina süreniz bitiyor. Ama eğer temaslıysanız sizi 14 gün boyunca hayatta salmıyorlar. Çünkü kuluçka dönemi olduğu için. Tabii ki de ben bunların hiçbirini yaşamadığım için sağ salim Hong Kong oteline vardım. Dışarı çıkamadığımız için internetten verdiğim siparişim otelde, odada kapıma kadar geldi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şu an Hong Kong'da otel odasındayım. Şuralar biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü Hong Kong'da karantinada kalmak durumundayız ve odadan çıkışımıza izin verilmiyor. O yüzden ben de Mert'in telefonunu odaya söyledim. Şu an kendisi elime ulaştı. Görmüş olduğunuz üzere iPhone 12 Pro Max 256 GB, tam da Mert'in sipariş verdiği gibi. Şimdi tek yapmamız gereken karantina süresinin bitmesini beklemek ve ondan sonra İstanbul'a dönüp telefonu Mert'e teslim etmek. İstanbul'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere İstanbul'a geri döndük. Elimizde de Mert'in telefonu var. Biliyorsunuz Mert geçen haftalarda İstanbul'a gelmişti. 2 gün boyunca da bende kaldı. Hatta onunla alakalı da güzel böyle vlog ve kutu açılımı tadında bir video çekmiştim. Onu da şurada bir yerde bulabilirsiniz. Şimdi tek yapmamız gereken bu telefonu kargoya verip Mert'e ulaşmasını sağlamak. Hadi o zaman gidelim de şunu kargoya verelim. Evet, bütün hikayeyi de dinlediğinize göre artık kargo şirketine bu telefonu verebiliriz. Mert, tekrardan hayırlı olsun telefonun. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.